Benim güzel kızım nereye gidiyor bakayım?
Emir'le buluşacağım.
Bana benzediğini gördükçe seni daha çok seviyorum kızım.
Neymiş sana benzediğimi düşündürecek özelliğim?
Cesursun. Hatta o kadar cesursun ki babanı öldürmeye çalışan adamı bile gözünü kırpmadan görmeye gidebiliyorsun.
Yani?
Yani fazla cesursun. Ve fazla cesaret tehlikelidir. Ben seni de kendimi de bu tehlikeye atamam.
Ben kimseyi tehlikeye atmak istemiyorum zaten baba. Benim kendi hayatım var, onu yaşamaya çalışıyorum.
Benim kızım sadece kendi hayatını yaşayamaz. Gardaşov'la görüşmeyeceksin. Unutacaksın onu. Hemen.
Bu bir emir mi?
Hayır, bir babanın kızından beklentisi diyelim.
Sen bunca yıl bana babalık mı yaptın da benden evlatlık bekliyorsun? Emir'i seviyorum. Ondan vazgeçmeyeceğim. Bunun için her şeyi göze aldığımı bil. Baba.
O zaman onun arkasından ağlamayı da göze almalısın.
Baba. Bak beni korumaya çalışıyorsun, seni anlıyorum. Ama Emir'in kardeşini bulmaktan başka bir derdi yok. Eğer sen ona yardım edersen aranızda bir düşmanlık kalmaz, buna eminim.
Bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Çünkü Emir de beni seviyor.
Sevmiyor.
Seviyor baba.
Sevmiyor. Ama senin için, sadece senin için ona bir şans daha vereceğim.
Seni gerçekten seviyorsa teklifimi kabul eder. Dostum ya da düşmanım olmayı o seçecek. Sen de sevdiğin adamın gerçek yüzünü görmüş olacaksın.
Bir güzele vuruldum dedi adım Aycan. Bir güzele vuruldum dedi adım Aycan.
Bu sevda
Sevda bitmeyecek, toprak olmadan. Sevda bitmeyecek, toprak olmadan Aycan.
Sanki fabrikalar hiç kapanmamış gibi ha abi.
Fabrika dediğin nedir Ayvaz? Biri gider, biri gelir.
Nasıl yani abi? Ben hiçbir şey anlamadım.
Başa düşemedi. Bir kere senin en başta senin anlaman lazım. Çünkü sen seven adamsın. Neredeydi? Bakü'de miydi? Öyle bir şeydi. Şunu hiçbir zaman unutma. Hayatta kaybettiğin her şeyin yerini doldurabilirsin. Ama sevdiğin gider de dönmezse işte onun yerini hiç kim dolduramaz. Dur Ayvaz! Vay be Taziye. Böyle bilirsin hani kellesini almak istediğin birini gökte ararsın da yerde bulursun ya. Tam o yerdeyim ha.
Kardeş o. Bak, inan ben de sana karşı hiç boş değilim. Cenaze namazında katilin olarak saf tutmayı o kadar çok isterim ki bilemezsin.
Kabul olmaz.
Ama bugün zamanı değil. Erman Bey seni bekliyor.
Erman beni beklesin zaten. Beklesin.
Kardeş o. Erman Bey seni bekliyor. Gülcan'la alakalı. İkimiz yan yana bir yolculuk. Ne dersin?
Siz gidin biz sizi takip edelim. Hadi.
Bak kesin sen de.
Abi ya sen bunlara güvenip hiç gitmesen mi acaba şimdi?
Olay güvenip güvenmeme değil Ayvaz. Gülcan'a zarar vermesinler de ben bir gideyim görüneyim.
Erken gelmişsin.
Sen erken dönmüşsün.
Sabah geldim Ankara'dan.
Anlat bakalım.
Müfit'in aldığı kapatma kararına üst kademelerden kimse dahil değil Cezayir. Hatta adamların haberleri bile yok. Yani sen haklıymışsın.
Ve buna rağmen devlet Müfit'i silah işinin başında tutuyor, öyle mi?
Müfit uzun zamandır bu işin peşinde. Devlet ona güveniyor. Bana kalırsa yani onunla uğraşmazsan iyi edersin.
Kiminle uğraşacağımı da söylediler mi bari?
Kimseyle uğraşmayacaksın. Kimseye bulaşmayacaksın. Çünkü Ankara bir karar aldı.
Neymiş?
Gardaşov'la senin fabrikaların yeniden açılacak. Ama bir şartla.
Şart?
Ankara'nın şartı şu Cezayir. Müfit, dayılar masasını yeniden kuracak.
Olmaz.
Hemen olmaz deme. Hem fabrikalar açıldığında sen de daha kontrollü olarak ilerleyebilirsin.
Peki ben kime güvenip, kiminle nasıl yol alacağım? Hı? Bunu bir ayna gibi düşün Atakan. Ayna kırıldı mı? Aynaya her baktığında aynanın kırıklarını, çiziklerini, hatalarını görürsün. Anladın mı?
Aynanın kırık olduğunu düşünürsen o zaman çiziklerini de görmezsin. İyi düşün. Fabrikaları açmak için bu şartı kabul etmelisin. Ya da
Ya da
silah işinden ilelebet uzak kalacaksın.
Şimdi Mufit Bey, bu Zanzalağın silah nakliyetinde kullandığı bir gemi var idi, bu kiraya olan. Onu artık kullanmayacakmış. Bu Kedi Gali buna iki tane konteyner gemisi vermiş. üç yüz milyon da para verince Zanzalağ bunu ortak etmiş ki. Bundan böyle silahları Kedi Gali'nin gemileriyle taşıyacaklar. E ben bilemedim tabii onu.
Neyi bilemedin?
Şimdi bunlar bana diyorlar ki, sen gel dışarıda kalma bizimle beraber ol diyorlar.
İyi ya işte. Kabul etseydin.
Yok Mufit Bey. Ben daha bir şey demedim onlara. Düşüneceğim dedim. Bu Gedik Ali'nin geçmişi karanlıktır. Bu tozculardan hayır gelmez bu sektöre. Bir de başımızda bu ambargo belası vardır. E sadece ambargo da değil onu. Bir sürü başka şey de vardır tabii.
Taksit taksit konuşmayı bırak da derdin neyse onu söyle. Çözümüne bakalım.
Ya o ambargo varsın olsun devam da etsin etmek istiyse. Üzülürüz, sineye çekeriz, olur biter. Olmadı geçerik başka bir sektöre, oraya Allah'ın izniyle ederiz rızkımızı. Ama bunlar Erman'la iş tutuyorlar. Ben Erman'la çalışmam Mufit Bey.
Erman'la kimsenin çalışmasına müsaade etmem, merak etme. Cancal da Vedat da buna dahil.
O zaman sizin bu ortaklıktan haberiniz var.
Seni buraya niye çağırdım sanıyorsun? Bunları konuşalım diye. Şimdi beni iyi dinle. Erman'la çalışmama kaydıyla masayı yeniden kuruyorum. Cancal, Gedik Ali ve Vedat da buna dahil. Sen de masanın başkanı olacaksın.
Öyle mi diyorsunuz? Tabii şimdi siz işin içinde olunca devletimiz de işin içindedir. Bu durumda devletimiz ne değilse, neyi emrediyse başımızın üstünde yeri vardır ama
Kabul ettin yani.
ya kabul ediyorum etmez olur mu? Benim için bir şereftir devletime vazifede. Ötekiler benim liderliğimi kabul edecekler mi sizce?
Merak etme. Toplantıdan önce her biriyle tek tek konuşacağım.
Heh. Allah versin tazıya.
Dur yorulma, yorulma dur. Taziye, benim Erman'ı öldürmek için herhangi bir tabancaya ihtiyacım yok. Bak, bu var.
Gardaşov, sen gerçekten ben buradayken Erman Bey'e dokunabileceğini mi düşünüyorsun? Heh, bak, senin önce ellerini kırarım, sonra da öldürürüm.
Okey. İyi misin?
Ben de iyiyim Gardaşov.
Yani pek iyi değilsin ama hadi iyi ol. Gerçi bunlar senin son iyi günlerin.
Benimle düşmanım gibi konuşma. Geçmişi silmek için çağırdım seni.
Bu laflar babanın ağzında hiç durmuyor. Hiç, hiç alışkın değilim.
Kızım için her şeyi yapmaya hazırım. Bu düşmanlığı bile bitiririm. Sen beni öldürmek istedin. Ama bak, hala hayattayım. Kardeşinin nerede olduğunu biliyorum. Seni bir iki saat içinde onunla konuştururum. Hatta istersem on iki saat içinde yanında olur Gardaşov.
Hı. Süper. Karşılığında ne isteyeceksin? Cezayir abimi mi?
<laughs> Emekli silah tüccarı Cezayir Türk'te kaybedecek beş dakikan bile yok artık. O zaten kendi kendine kaybolup gidecek. Yani bunun için sana ihtiyacım yok.
Cezayir abim emekli olmaz. Onu bir kere kafandan çıkart. Bu bir. İki, evet bir oyuna geldi. Maalesef. Ama o bu oyunu bozacak kudrete de güce de hala sahip. Bunu da bil. Bugün değilse yarın. Emin ol.
Buraya seni Cezayir'i konuşmak için çağırmadım. Benimle çalışmanı teklif ediyorum.
Allah Allah. Nereden çıktı ya bu şimdi? Yani gel benim gibi Amerika'nın iti ol diyorsun değil mi? Köpeği ol diyorsun değil mi? Hele? Doğru anladım hele. He? Gülcan rica etsem babana söyle. De ki hiç beni güldürmek için espri yapıp da yorulmasın. Çünkü bunlar hiç komik değil. Ben buradayım çünkü senin hatırına. Okey?
Gardaşov, bakış açını değiştirdiğin gün her şey senin için çok daha güzel olacak.
Nereden bakarsan bakayım, nerede durursam durayım, nereye bakarsan bakayım benim olduğum yerde, baktığım yerde hep en doğru yer olacak. Tamam mı? Bunu aklından çıkarma.
Yani?
Yani siz şu, Erman Barka. Hiçbir teklifini kabul etmiyorum.
Kabul etmeyeceğini biliyordum. Sadece kızımın bir yalana inandığını ona göstermek istedim.
Gülcan neyin doğru, neyin yanlış, neyin gerçek, neyin yalan olduğunu gayet iyi biliyor. Şükür ki sana benzememiş.
Kızımdan uzak duracaksın. Yanına bile yaklaşmayacaksın. Onunla hiçbir şekilde konuşmayacaksın. Yoksa...
Yoksa ne?
Yoksa bir dahaki sefer artık senin tabutunla konuşurum Gardaşov.
Ölüm Allah'ın emri. Nereden gelirse gelsin. Kabulümüz. Sıkıntı yok.
Emir! Emir! Bana beni sevdiğini söyle.
Bilmediğim bir şey değil ki.
Olsun. Benim senden duymaya ihtiyacım var.
Seni sevip sevmediğimi duymak için yapmadım mı bunu? Öğrendin işte.
Emir, bunu ben yapmadım tabii ki. Ama babam sayesinde öğrenmiş oldum. Sen beni sevmiyor musun?
Ben seni sevmiyor değilim. Seni seviyorum. Ama artık bunu, artık bunu bilmen gerekmiyor.
Gerek yok. Madem gerek yok Emir, sakın bunu başka bir yerde, başka bir zamanda da bana söyleme. Çıkma karşıma.
Dut ağacı boyunca dut yemedim doyunca, dut ağacı boyunca, ah, dut yemedim doyunca.
Bir misafirim var abi.
Kim geldi gece gece?
Benim.
Ayvaz.
Abi.
Oğlum bana dost doğru desene Gülcan Hanım burada diye.
Gülcan Hanım burada abi.
Geç. Hoş gelipsen.
Sevdiğim bütün erkekler benim canımı niye acıtıyor?
Bütün erkekler.
Babamla senden bahsediyorum. Biz kadınlar neden hep babamıza benzeyen adamları seçeriz ki böyle?
Yok yok dur. Öyle bir şey yok. Ağzından yel alsın. Benim senin babanla hiç zerre alakam yokuydu.
Var var. Ben söyleyeyim sana nasıl var. İkiniz de beni zerre kadar umursamıyorsunuz. Üzerimden oyunlar çeviriyorsunuz, planlar kuruyorsunuz. Bana yalan söylüyorsunuz, beni kullanıyorsunuz. Daha devam edeyim mi?
Gülcan sen daha iki gün önce babam öldü diye üzülen sen şimdi kalkmışsın bana böyle laflar edirsin. Ben hiç başa düşemedim yani, kusura bakma.
Babam ölmemiş Emir. Sizi ikna edebilmek için kızına da yalan söylemiş.
Vallahi biliyordum. Tahmin etmiştim.
Biliyordum. Bana yalan mı söyledin?
Ne yalanı canım yani. Yani daha bugün şey yani bir denk geldim, bir yere gittim. Oradan şüphelendim. O yüzden böyle dedim.
Sen şüphelendin. Aklına ben gelmedim mi Emir? Ya Gülcan bir sakin ol, belki baban yaşıyor olabilir diyemedin mi bana Emir?
Gülcan sen önce bir sakin ol ya. Ben niye şüphe duyduğum şeyi sana anlatıp da seni heveslendireyim? Daha ortada bir şey yok yani.
Yalanım. Salaklık bende. Buraya geliyorum bir de sana. Ve hala...
E hala ne?
Hala seni korumaya çalışıyorum.
Babam harekete geçmeden buradan git demeye gelmiştim.
Hala seni seviyorum desene.
Senden nefret ediyorum ben.
Aycan, ben sana hala aşığım desene.
Dut ağacı boyunca dut yemedim doyunca. Dut ağacı boyunca ah, dut yemedim doyunca. Yar düşümde gördüm ay can ay can, saramadım doyunca. Yar düşümde gördüm ay can ay can, saramadım doyunca.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.